Bozulur. Anında kelebeklenir, böceklenir. Bir de kuruttuktan sonra da e, her neyi de saklayacaksalar onu mutlaka unsuz bir şekilde koymaları gerekiyor.
Yani burada püf nokta e, hiç un kalmaması lazım.
Un, ol, un kalmayacak. Hı hı, un kalmayacak. Un kalırsa çabuk bozuluyor. Ama benim makarnalarım iki yıl saklıyorum ben.
Küflenme olur.
Hiç un yok içinde. Eliyorum dibinde kalan az bir bölüm kalınca da.
Dikkat edilirse iki sene aynı makarnayı kullanabiliyorsun.
Ha, hiç bozulmadan duruyor. Evet.
Kuruduktan sonra da ister kavanozlarda isterse bez, bez torbalarda saklanabilir.
Bez torbalarda. Hı hı.
İstendiği zaman oradan kullanılır. Vitamin deposu, ev usulü.